Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Önümüzdeki hafta çok güzel konulara gündeme gelecek. Af konusu çok şükür beklediğimiz şeyler oluyor. Zaten ne demiştik? Af kaçınılmaz demiştik. Hangi konularda aflar olacak? Bunları değineceğiz arkadaşlar. yirmi sekiz Şubat'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi açılacak ve bazı yasalar önemli olaraktan konuşacaklar vardı. Bunların hangisi olduklarına sizlere videomda değineceğim arkadaşlar. Bu videomuz gerçekten önemli çünkü haftaya nelerin olacağı, ne gibi yani konuların gündeme geleceğini, bir iki önemli olan E Y T ve yine bu pek çok konuda para konusunda bir af konusu söz konusuydu. Bunlar önemli olarak ele alınacak. Onun dışında torba yasada pek çok konularda afla ilgili geçmesi bekliyoruz. Videoma geçmeden önce arkadaşlar lütfen videomuzu beğenip yorum yaparsanız ve kanalımıza da abone olursanız daha çok büyüyerekten daha çok kitlelere ulaşırız ve her konuda da sizlere oradan iletişime geçerekten yardımcı olabiliriz. Şimdi hep beraber bir videoma göz atalım. Haftaya büyük sürprizler ve aflar hangileri var onlara bir değinmeye çalışalım. Önümüzdeki hafta yirmi sekiz Şubat'ta arkadaşlar meclis açılıyor ve çok yoğun bir gündemi var. Önümüzdeki hafta meclisin pek çok konuda yasaları hızlı bir şekilde onaylanması ve meclisten geçirmesi gerekiyor. Öncelikle ilk başta öne, öncelik verdiği arkadaşlar emelik, emeklilikte yaşa takılanlar için E Y T düzenlemesi söz konusu olacak. Bunu bir an önce gündeme getirerekten geçirmek istiyorlar. Yine bir değişik bir konu da arkadaşlar bildiğiniz gibi yani bütün borçlar siliniyor. Biz de her zaman videomuzda demiştik aflar artık yavaş yavaş gelecek. Seçimden önce ve seçimden sonra da pek çok konuda afların olacağını söylemiştik arkadaşlar. Yani bütün borçlar siliniyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi gündeminde olan bir diğer yasa tasarısı ise borç yapılandırması ile ilgili arkadaşlar olacak. Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı borç yapılandırması içeren taslak ile milyonlarca vatandaşın kamuya olan tüm borçları yapılandıracak ve silinecek arkadaşlar. Bunu söylemeden geçmek istemiyorum. Bu arada iki bin lira altında olan borçlar herhangi bir başvuruya gerek olmadan tamamen silinecek. Diğerlerinde de yapılandırma ve silme gibi söz konusunda yine başvurmaları gerekiyor. iki bin lira ve üzerinde olan konular arkadaşlar. Bizim beklediğimiz bir diğer husus aslında idari ve bu adli para cezalarının afların gelmesiydi. Bu da mecliste inşallah gündeme gelecek ve görüşülecek. Yine sizler tarafından pek çok soru soruluyor arkadaşlar. Bu depremzedelerle ilgili.
Tüm ev arkadaşlar herhangi bir ev yıkılmamış olsun, ufak hasarlı ne olursa olsun on bin T L arkadaşlar Ziraat Banka hesaplarına yatacaklar. Bundan bilginiz olsun. Türkiye Cumhuriyet Türkiye Bankası'nın T C kimlik numarası göre para yatacak arkadaşlar. Eğer evleri yıkılmış ise veyahut da orta hasarlı olanların ev taşımalarında da on beş bin liradır para yardımı oluyordu. Ev sahiplerine bir yıl boyunca beş bin lira kira yardımı, kiracılara üç bin lira kira yardımı oluyordu. Yine yakınını depremde kaybedenlere de yüz bin T L gibi maddi yardımda bulunacağını söyleyelim. Bugün arkadaşlar Fethi Yıldız'la ben bir telefon konuşması yaptım. Öncelikle deprem bölgesindeki yapmış oldukları yardımlar için kendilerine teşekkür ettim ve bir diğer bizim için önemli olan bu mahkumlarla ilgili soru sorduğumda şimdi ben ne desem yani başka bir bölüme çekiliyor diyor. Çünkü ne desem herkes insanlar farklı farklı yorumlara çekiyor. Ben iyi bir şey desem bile insanlar onu kötü yöne çekebiliyor veyahut da kötü bir şey desem onu iyi bir yöne çekebiliyor gibi bir konuşmamız oldu ve güzel sonuç olarak da şunu söyledi. Lütfen umudunuzu yitirmeyin. Ben her zaman yanınızdayım ve elimden gelen her şeyi yaptım ve yapmaya da devam edeceğim dedi. Kendisine buradan da teşekkür ediyorum. Çünkü her zaman mahkum ve mahkum yakınlarının yanında oldu ve umudumuzu yitirmemiz yönünde de bize telefonda da bizzat iletti arkadaşlar. Yani gerçekten artık kimse herhangi bir konuyu net olarak konuşamıyor. Çünkü zamanda geçmişte bazı şeyleri dile getirdiklerinde bu olmadığı takdirde kendilerini yalancılıkla veyahut da umut tacirleri veyahut da oy için yaptıklarını dile getirdiklerini söylemişti. Çünkü Adalet Bakanı da pek çok konuda yasaların çıkacağını, bunun için bazı konularda özür bile dilemişti, geç bile kalındığını söylemişti. Fakat onlar bile nedense gündeme hep böyle başka olaylar olduğu için gündeme bir takım şeyler gelmedi ve ertelendi. Meclisi bu hafta güzel bir yoğunluk bekliyor. İnşallah arkadaşlar bu E Y T ve bu diğer borçlar silinir. Çünkü Türkiye, Türkiye Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı borç yapılandırılmasına gidiliyor. Bunların içinde inşallah adli paraları, idari para aflarına getirirler. Pek çok vergi de demiştik, her zaman vergi afları gelecek demiştik. İmar affı olmayacağını söylemiştik. Daha önce imar affı olacaktı. Bir tek afların dışında imar affı kesinlikle olmayacağını, artık bundan umudu kesilmesini söylemiştik. Ve gerçekten dediğimiz oldu. Çünkü meclis açıldığı zaman da hiçbir şekilde imar aflarının gelmemesi ve de ileri tarihlerde imar affı yapılmasın diye onunla ilgili de mecliste bir görüşme yapılacak ve bunun önü de kesilmiş olacak. Artık hiçbir şekilde hiçbir kimse imar affını getirememiş olacak arkadaşlar. Bununla ilgili bilginiz de olsun.
Maalesef kurunun yanında yaş da yanıyor diyebiliriz arkadaşlar. Yine onun dışında ehliyet afları ile ilgili güzel beklentilerimiz olsun. Ölümlü trafik kazaları haricinde trafik cezalarını ve trafik şeyleri, ehliyet aflarını gündeme geleceğini söylediler. İnşallah seçimden sonra da kalmaz. Çünkü meclis gerçekten yoğun bir gündeme gidiyor. Ekonomik sıkıntıları olduğu için borçlar yapılandırmaya ve borç silinmeye gidiyor. Bunlarla ilgili çek ve senetlerle ilgili de bir takım yasaların gündeme geleceği söyleniyor. Arkadaşlar inşallah çek ve senetler de yani ileri bir zamana kalmaz. Meclis o kadar yoğun ki Cumhurbaşkanı da seçimlerin ertelenmeyeceğini, hatta kendileri ne demişti? Mayıs'ta daha önce bir erken seçim yapacağını söylemişti ve bunu da geçen günlerde Cumhurbaşkanı teyit etti arkadaşlar. Yani seçimleri ertelemeyeceğini, seçim gününden önce de aynı karar verdikleri günde nasıl karar vermişsek o zaman o kararı almışsak devam edelim gibi bir takım söylemleri oldu ve seçimlerin zamanında yapılacağını dile getirdi. Yani depremzedeki bölgelerde diğer taşındıkları yerlerden de orada kayıtlarını yaparaktan arkadaşlar oylarını kullanabilecekler. Bizler işte arkadaşlar artık önümüzde bir aylık bir, bir viraj kaldı. İnşallah bu bir ay içerisinde güzel şeyler önümüze gelir. Pek çok konuda umutluyuz. Fethi Yıldız'ın dediği gibi, Fethi Yıldız Bey'in, umudunuzu yitirmeyin. Biz elimizden gelen her şeyi yapacağız. Üzerime ne düşüyorsa her zaman yaptım ve yapmaya da devam edeceğim dedi. Bizleri sağ olsun yanımızda oldukları temennisini iletti. Yani bakıyoruz arkadaşlar, onun dışında pek çok konularda aflar gündeme gelecek. Yavaş yavaş da gelmeye başladı. Gerçekten Türkiye'nin yüzüncü yılına yakışır şekilde bir af gelmesi gerekiyor. Türkiye gerçekten zor günler yaşıyor. Artık insanlar bunaldı. İşsizlik bir yandan, deprem bir yandan, sicil bozuklukları bir yandan, sicil afları bekleniyor. Bunlarla ilgili geçen dünkü videomda bunu dile getirmiştim. Bunlar da konuşuldu arkadaşlar. Meclis gerçekten yoğun bir gündem olacak. Hepsini hızlı bir şekilde geçirecek. yedinci yargı paketinde arkadaşlar af yok. Bunu her zaman videolarımızda söyledik. yedinci yargı paketinde arkadaşlar af yok. Bunu lütfen bilin. Başkaları diyor ki ne ya yedinci yargı paketinde af yokmuş diyorlar. Evet arkadaşlar, biz her zaman söyledik. yedinci yargı paketinde af yok. Torba yasada ne gelirse zaten gündeme gelecek. Yani bu E Y T'ler de yedinci yargı paketinde olmayacak arkadaşlar. Bunlarla ilgili torba yasalar yapılaraktan yedinci yargı paketiyle beraber gündeme gelecek. Bunları bilmenizde fayda var. İnşallah arkadaşlar bu bir ay gibi kısa bir sürede meclisin de yoğun bir çalışmalarıyla pek çok konuda aflar gündeme gelecektir. Biz buna inanıyoruz ve seçimden sonraya da bazı aflar kalacak. İnşallah bu Yani pek çok kişinin uyuşturucuda olsun, onun dışında cinayette olsun, diğer konularda seçimden sonra kalmak istemiyorlar. Seçimden sonra kaldığımız zaman pek çok konuda unutulduğumuz gibi bunda da unutuluruz diyorlar haklı olaraktan. Ama şunu bilin arkadaşlar, seçimden önce ve seçimden sonra aflar gelecek. Artık af kaçınılmaz oldu. Bunu hiçbir zaman unutmayın ve sabırla bekleyin arkadaşlar. Gerçekten yani bizler iki bin yirmi üç yılında güzel neticeli sonuçlar alacağımıza ben inanıyorum. Ve bunu her zaman da söyledim. iki üç aydır ben mahkum yakınlarına dayanışma içerisindeyim. Pek çok kişi diyor ki ne sizler de bir yani mahkum yakını dernek kurun. Arkadaşlar dernek kurmak kolay, zor değil. Ama baktığımız zaman mahkumlarla ilgili pek çok dernek var. Keşke bu derneklerin hepsi bir çatı altında toplansaydı. Tek bir kafa olsaydı, yani tek bir yani düşünce olup bir birlik, birlik beraberlik içinde olsalardı daha çok kişiye yardımcı olacaklarını ben düşünüyorum. Ama diğer şekilde herkes kendi derneğini kurmuş. Bu da kötü bir şey mi? Hayır, kötü bir şey değil. Bu da iyi bir şey. İnsanlar derneklerini kurabilirler. En azından ne kadar çok mahkeme ulaşırsalar o kadar bizim için daha iyi diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı, değerli yorumlarınızı yapmayı unutmayınız. Çevrenizdeki kişilere kanalımızı tavsiye ederekten abone olmalarını söyleyiniz. Zil seslerini açtığınız zaman tüm gönderdiğimiz videoları size uyarı şeklinde gelecektir ve oradan da en güncel haberleri en kısa zamanda bizi dinleyerekten alabilirsiniz arkadaşlar. Yine ne sıkıntınız olursa olsun hiçbir maddi ve manevi beklentimiz yok arkadaşlar. Sadece Allah razı olsun demeniz yeterli. Bize yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Yine Instagram adresim olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabımdan bize ulaşabilirsiniz. Videonun yorumları bölümüne yazabilirsiniz. Yorumlar bölümünün en üstünde Telegram grubumuzun linki var arkadaşlar. Oraya tıkladığınız zaman bizim Telegram grubuna gelerekten de oradan da düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Özel sorularınız varsa oradan da sorabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir videomda tekrardan görüşmek üzere. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyorum. Hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.